Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir.
23 Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış.
Meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş, çocuklara hediye.
Gidelim elleri kutlayalım bayramı, verelim hep el ele yükseltelim vatanı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkemiz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu.
23 Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki Türk çalış, emek, güven.
Atayı sevmek, vatanı bilmek, al bayrağımızla övünmek. İşte bunun içindir ki 23 Nisan her şey demek.
Şiirler okumak, şarkılar söylemek, halaylar çekmek. İşte bunun içindir ki 23 Nisan her şey demek.
Uçuşsun kelebekler, neşeyle dolsun yürekler. Her günden daha güzel, bugün 23 Nisan.
Dalgalansın bayraklar, yankılansın sokaklar, sevinsin tüm çocuklar, bugün 23 Nisan.
Ötüşsün kuşlar, açsın çiçekler, okunsun şiirler, bugün 23 Nisan. Çalsın davullar, çekilsin halaylar, uçuşsun balonlar, bugün 23 Nisan.
Atatürk'ten bizlere ne güzel bir hediye. Sevinelim, coşalım, 23 Nisan geldi işte. Atatürk çocuk olmuş, çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş, bakın sallanıyor salıncakta.
Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları yurdumun gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar, çınlasın yeryüzünde barış türküleri.
Geliyor gözlerin içi, geliyor gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim sizlere bayramların en güzelini.
İnsanı sevmek, kardeşliği bilmek, bütünlüğümüzle övünmek. İşte bunun içindir ki 23 Nisan her şey demek.
İstiklal Marşımızı söylemek, egemenliğimizle övünmek, bayrak elde gururla yürümek. İşte
Bunun içindir ki 23 Nisan her şey demek.
Çocukların dileği. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda kanatlanır gökyüzüne, melek olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda pırıl pırıl saydam kanatlı melek olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda gözlerinde, dillerinde, yüreklerinde tek bir dilek olur.
Teşekkürler Atatürk.